Ruanda'da 28 yıl önce korkunç günler yaşandı. Ülkede çoğunluk olan Hutular azınlıktaki Tutsilere yönelik soykırım yaptı. 100 günde 1 milyona yakın Tutsi öldürüldü. Affettik ama unutmadık. 1994'teki soykırımı Ruandalılar böyle anlatıyor. Burası başkent Kigali'deki Soykırım Anma Müzesi. Burası aynı zamanda bir mezarlık. O yüzden her gün buraya yüzlerce Ruandalı geliyor ve kaybettikleri yakınlarını anıyor.
I lost my mom and I lost my relatives to protect ourselves until the military of Inkotanyi came and
Annemi ve akrabalarımı soykırımda kaybettim. Milisler tek tek insanları öldürüyordu. Bizi de yakalamışlardı. Kaçacak yerimiz yoktu. Öldürülmeyi bekliyorduk.
took us. And from there, yeah, we survived.
Ruanda Vatansever Cephesi askerleri bizi kurtardı.
Aslında en başta Hutu-Tutsi ayrımı yoktu. Belçikalılar böl yönet politikası doğrultusunda Ruanda'yı daha kolay yönetebilmek için insanları ikiye ayırdılar. Ondan fazla ineği olanlara Tutsi denildi. Zaman zaman fiziksel kriterlere de bakıldı. İnsanların kafatasları ölçüldü ve Hutu Tutsi diye ayrıldı. Ruanda'da aynı dile ve kültüre sahip olan bir toplum yaşıyor. Ancak Hutu-Tutsi ayrımı zamanla belirginleşti. Ülkenin bağımsızlığını kazandığı 1962'den sonra da tüm hızıyla sürdü. Hutu olan devlet başkanı Juvenal Habyarimana uçağının düşürülmesinin ardından Tutsilere yönelik soykırım başladı. Soykırımda en yaygın kullanılan silah pala oldu. Çünkü Hutuların yeterli ateşli silah alabilecek paraları yoktu. Bu nedenle yurt dışından çok sayıda pala getirildi. Ancak soykırımda sadece pala kullanılmadı. İşte burada müzede kullanılan silahlar da sergileniyor. On binlerce insan keserlerle ya da ucuna çivi saplanmış sopalarla öldürüldü.
15 aylık Fabrice, 2 yaşındaki Filet ya da sadece 9 aylık Thierry. Onlar soykırımdan sağ kurtulamadı. Aynı binlerce çocuk gibi soykırımda öldürülen çocukların fotoğrafları burada müzede sergileniyor. Sağ kurtulanlar da vardı. Aynı 7 yaşındaki Uwayeneza gibi. Katliamdan kurtulduktan sonra bir açıklama yaptı. O açıklama işte burada panoda yazıyor. Deniliyor ki tanıdığım biri geldi, sopayla kafama vurdu, benim öldüğümü zannetti ve beni bıraktı diyor. Burası Birleşmiş Milletler Komutası altındaki 10 Belçikalı askerin 7 Nisan 1994'te Hutular tarafından öldürüldüğü yer. O gün soykırımda bir dönüm noktası oldu. Çünkü o günden sonra Birleşmiş Milletler ülkeden çekildi ve artık Tutsileri koruyacak hiçbir şey yoktu. Soykırım hızlandı. O günün anısına burası olduğu gibi korundu. İşte her yerde yüzlerce kurşun deliği var ve bugün burası unutmamak için müze oldu. Soykırım ancak Paul Kagame'nin yönetimindeki Tutsilerden oluşan Ruanda Vatansever Cephesi'nin başkent Kigali'yi ele geçirmesiyle sona erdi.
Ruanda halkı ve hükümeti yaşadığı bu acı tecrübeden ders alarak yeni bir sayfa açmayı tercih etmiş. Tercih etmiş diyorum çünkü bu bir seçim. Affetmiş, yaşadığı acı tecrübeyi geride bırakmayı seçmiş. Ulusal birliğini sağlamış, toplumsal açıdan kenetlenmiş bir ülkeden bahsediyoruz.
The light of remembrance, the light of life.
Soykırımı sona erdiren isim Paul Kagame, 2000 yılından beri ülkenin cumhurbaşkanı. Ruanda bugün Afrika'nın en güvenli, en temiz, gelecek vadeden ülkelerinden biri.
Under zero, if I can say, no money, no money, no
Biz Ruanda'da bir ulus oluşturmaya başladığımızda sıfırın bile altındaydık. Hiçbir şeyimiz, paramız, insan kaynağımız yoktu.
like
Ama vizyoner bir yönetim sayesinde bunu başarabildik. Ruandalılar birleşmiş olmayı seçti.
Rwandans have chosen to be united.
Birliğimiz bizim gücümüz.
Discrimination over.
Ayrımcılık bitti. Tek bir kimlik altında bütünleşmeyi seçtik.
To stay together as Rwanda.